Dayanamayacağım. Senin için yazdığım bir şiirimi okuyacağım.
Okuyun paşam.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir. Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca! <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın! Mahmut Hoca! O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? Ama ben iyiydim değil mi hoca?
Kes lan! Sporcu bozuntuları! Kamp şu andan itibaren başlamıştır. Şimdi herkes evine. Yarın sabah turp gibi karşımda olacaksınız.
Havuç gibi gelsek olmaz mı hocam? Borazan benim değil mi?
Ha.
Ha evet. <laughs> Nerede benim borazanım?
Boynunda ha.
Evet boynumda.
Hadi çal.
Çalayım değil mi Ramazan?
Çal!
Sersem! Yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini!
Allah Allah Allah! Bak sen! <laughs> Vay canına! Ne diyor bu?
Şabancığım.
Günaydın.
Kalksana be, kahvaltı saati geldi.
Canım istemiyor. Hastayım galiba. Bir kırgınlık hissediyorum.
Ya.
Ateşim var.
Ya hasta olmuş, ateşi varmış ineğin.
Dur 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 bakayım, dur bakayım. Üf, üf, vah vah vah! Dur aç aç. Üf! Uhu, amma terlemişsin. Yatağa sırsıklam etmişsin.
Açma yorganı lan, üşüyor. He. Sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer. Ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz.
Hay! Sen Türkiye...
Evet ben Türk. Ama aç Türk.
Hmm, sen aç, aç. Hmm.
Ben neyi açayım?
Senin ne işin var burada?
Kimin ne işi var burada?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Dur bir bakayım. Aa yok. Bu akşam bulaşığı beyle hanım yıkayacaklar. <laughs> Son yarışın atı şüpheli.
Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak.
Şüpheli sonuncu olamaz.
Ama olmuş! Sonuncu olmuş!
Demek bir eksik var. Kel şarkıya devam et.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba.
Görüyor musunuz müdürüm? Bakın bizi hiçe sayıyorlar.
Evet haklısın.
Da davulumu sokarım be.
Deli Selami bile gelip bize dalga geçiyor.
Arka ayağımı sokarım ben. Sonuna kadar sokarım ben. Bırak.
Hala
sokacağım.